Selamlar herkese, ben Cekap ve bugün sizlerle Huawei'in düzenlemiş olduğu Global MBB forumunu gezmek için yola çıkıyoruz. Huawei 30-31 Ekim 2024 tarihlerinde İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'nde 15. Global Mobil Geniş Bant Forumu'nu düzenledi. Bu etkinlik mobil ekosistemin tüm paydaşlarını bir araya getirerek sektörün en son gelişmelerini paylaşmayı ve yeni fırsatları keşfetmeyi amaçladı. Forumun ana teması 5.5G teknolojinin mobil yapay zeka çağındaki rolüydü. Etkinlikte mobil yapay zeka çağında 5.5G'nin iş değerini sürekli olarak nasıl geliştirebileceğini ve endüstriyel zekayı hızlandırmak için yenilikçi veri altyapısını nasıl keşfedileceği gibi konular ele alındı. Öncelikle konuya 5.5G'nin ne demek olduğundan bahsederek başlayalım. Kısacası 5G'nin bir üst versiyonu ve 6G'ye geçmek için bir hazırlık aşaması. 5.5G günümüzde kullanılan 5G ağlardan daha hızlı, daha güvenilir ve daha fazla cihazı aynı anda destekleyebilen hal olarak düşünebiliriz. Bu cihazlarda mobilden bir 8K video izleseniz bile takılmayacak, gecikmeyecek ve siz bu videoyu izlerken aile fertleriniz de başka videolar izlese de sizi etkilemeyecek düzeyde bir internet hızı sağladığını söyleyebiliriz. İleri düzeydeki bazı uygulamalarında ise bu endüstriyel anlamda daha geniş bir yelpazeye uzanmakta. Özellikle büyük fabrikalardaki makineler veya bir doktorun dünyanın başka bir noktasından hastayı 5.5G ile neredeyse anlık olarak kontrol edebiliyor ve robotik cerrahi ekipmanları kullanarak ameliyat yapabiliyor olacak. Ve tabii ki günümüzde AI'nin otonom araçların da trafiğin güvenlik konusu burada Huawei'in ele aldığı noktalar arasında. Anlık bilgi paylaşımı sayesinde kazalar önleniyor, trafik akışı daha düzenli hale geliyor. Burada ise fuarın herkesin ilgisini çeken Echo adlı bu robotla selamlaşıyorum. Kendisi buradaki gelen ziyaretçilere aslında bir hediye veriyor. Buradaki hediyelerden birer tane veriyor ve isterseniz de bazı komutları yerine getiriyor. Ben burada bir beşli ver dedim ve onun sonrasında böyle bir cevap aldım ve bir robotla tokalaşmış bir beşli çakmış olduk. Gerçekten sıcak bir cihaz <laughs> ve bu fan seslerini yakınından da gidince daha rahat duyabiliyorsunuz. Ve 100 kilometre öteye gidiyoruz şimdi. 5.5G'yi bence görebileceğimiz en iyi örneklerden bir tanesi. Buradaki kepçe operatörü Kocaeli'nde ve bu stand şu an İstanbul'daydı kumandalarla. 100 kilometre uzaklıktaki kepçeyi hareket ettirebiliyoruz ve onun harfiyat almalarını ve boşaltmasını sağlayabilecek komutları verebiliyoruz ve bunları saniyelik, yani uzaktaki mesafeler olsa bile milisaniyeler cinsinde komutlarla yapabiliyoruz ve bu ekranda da bunları bize gösterdiler ve deneyimletme şansı da yakalamış olduk.
Kol kontrolü gösteriyor. Zaten esas zevkli olan kısım orası. Mesela şunu alttan tutarsanız daha iyi olur. Tetiğe dokunmayın. Şöyle söyleyeyim, ileri geri sağ sola. Diğerlerinin bir önemi yok. Ya sağ sola derken şöyle değil. Yani şöyle yapmayın. Onun bir işlevi yok. Yani şöyle sağ sola. Tam sağ sola. Şimdi açacağım. Şu an mesela onu sağ sola yaptığım zaman kabini döndürüyor. Bir deneyin. Şu an mesela sağa dönüyorsunuz. Sola döndüm. Şu an mesela siz de böyle toprak bol olan bir yer seçin. Oradan toprak alalım.
Ve burada da Huawei'in maket aracını görüyoruz. Huawei'de bir araç yapma girişiminde ve bunu da 5.5G teknolojisi kullandığı için hızlı veri işlemelerde ve trafikteki sürüşlerde, kaza önlemelerinde ve otonom sürüş imkanını da iddialı olduğu için bu projelerle bu maket aracı da buraya koyarak aslında geleceğe yönelik hedeflerini de burada belirtmiş oldular. Ve gelelim AI Generator kısmına. Bazı standların önünde böyle fotoğraf çekinip ve sonrasında kendi fotoğraflarımızın, görüntülerimizin AI ile biçimlendirilmiş halini aldığımız bazı AI tool'larıyla burada deneme imkanları bulduk. Ben birçok tanesini denedim ve her birini kartpostal olarak da size ekstra elinize kart olarak da verebildikleri bir uygulamaydı bunlar. Buradaki projede ise mesela örneğin bir giyim dolabını görüyoruz. Kişi burada tam boy aynası gibi fotoğrafını bu ekranda verdiğinde ona bir seçenek sunuyor bu dolap ve bu seçeneklerin doğrultusunda o seçeneğin giyerse nasıl olabileceğini de gösteren bir Fitting Mirror dedikleri bir proje AI. Ve burada mesela bu kullanıcının şu anki giysisiyle nasıl dışarıda gözükebileceğini aslında test etmiş, denemiş oldu. Böyle aslında birden fazla yerde standlarda deneme imkanları sunabileceğimiz bazı fotoğraf çekinebileceğimiz kısımlar vardı ve bu da bu forumun daha dinamik, daha böyle interaktif geçmesini sağladı. Huawei bu anlamda yaptığı ürünleri de kullanıcılara test ettirerek gösterecek olan her şeyi göstermiş oldu diyebiliriz.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor ya. Siz nasıl gidiyor?
Ben de güzel. Yorumlarımızı alabilir miyiz?
5G'nin, 5.5G'nin gelişimiyle alakalı çok güzel ürünler ve sunumlar gerçekleşti. Onları dinledik.
Evet.
Şu an bayağı güzel şey, standlar da güzel.
Standlarda bayağı bir robotlarla falan bir konuştunuz mu?
Robot görmedim ben. Nerede robot vardı ama bilmiyorum.
Tam arkamızda şöyle kamerayı kaldırınca bu robotla bir görüşelim istiyorsanız.
Çok. Hadi görüşelim tamam.
Nice to meet you.
Burada
Pleasure to shake your hand.
Güzel görünüyor.
evet. Ve burada da bu Ahmet Bey'in de denemiş olduğu maket eldiveni görüyorsunuz. Bu giyilebilir eldiveni giydiğinizde üzerindeki sensörler sayesinde çok kısa bir sürede reaksiyon alarak maket eldiveni oynatabiliyorsunuz. Ben burada hassasiyetini bayağı bir ölçtüm. O yüzden şimdiki bu elimi açıp kapatmalarımdan ve parmaklarımı tek tek kapattıktan sonraki o reaksiyon süresini aslında bize burada göstermek istedikleri asıl hızlı olayı. Bu da gerçekten güzel bir deneyim oldu. Evet, böylece benim için de fuarın sonuna gelmiş olduk. Ve şimdi size AI ile oluşturulan görsellerimi göstererek videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.